Trabzonspor kırk beş, Fenerbahçe kırk dokuz puanda. Trabzonspor'un kırk bir e, golü, yirmi üçte yedi golü var. E, Fenerbahçe, Fenerbahçe ise kırk sekiz gol atıp on sekiz gol yedi. Şut oranlarına bakıldığında on iki nokta bire beş nokta sekiz ortalamasını görüyoruz Trabzonspor'da. Fenerbahçe'de on üç nokta bire altı buçuk ortalaması var. İkili mücadelelerin yakın olduğunu söyleyebiliriz. yüzde elli iki Trabzonspor, yüzde elli beş Fenerbahçe. Topa sahip olma yüzdelerinde de elli dokuza elli dört bir Fenerbahçe üstünlüğü var Cem.
Burada topa sahip olma oranları benim için belirleyici olacak. Fenerbahçe'de Tedesco geldikten sonra daha fazla topla oynamaya başladı ama bazı maçlarda Tedesco'nun topu rakibine bıraktığını görüyoruz. Örnek verelim Stuttgart maçı. Ya Hoeneß'i böyle mat etmişti. Topu daha fazla rakibine verip bölgeleri, alanları çok iyi kapatıp ön tarafta Kerem Musaba ikilisi. Mesela topları onlarla buluşturduklarında hızlı geçişlerde Fenerbahçe çok iyi işler yapabiliyor. Bir de Trabzonspor özelinde Trabzonspor'un oyununda bekler zaman zaman merkezden giderken zaman zaman kanada sonra merkeze yöneliyorlar. Bir üçgenler görebiliyoruz. Fenerbahçe'nin bunları kesebilmesi önemli. Hem Pina, sonradan eklenen Lovik, bence beklerin öndeki oyuncularla arasındaki bağlantıyı kesmek Tedesco'nun ilk işi olacak. Burada tabii ki ikili mücadele de çok önemli.
Hı hı.
Ya burada bence temaslı oyun bu maçın bir belirleyicisi faktör olarak önümüze çıkıyor. Çünkü oyunda o temas çok önemli merkezde. Ben İsmail ve Guendouzi ikilisinin olacağını düşünüyorum. Karşıda da Folcarelli Olay ikilisi. Bunların merkezdeki kavgası maçın çok belirleyici bir noktası olabilir Ezgi.
Yalnız özellikle ikili mücadele ve topa sahip olma oranları gerçekten yakın birbirine Selahattin Kınalı.
Aslında ikili mücadele e, oranı Trabzonspor'un çok daha fazla olması gerekiyor. Çünkü Trabzonspor bir emek takımıdır. Yıldızlar topluluğu değildir. Yıldızlar topluluğu Fenerbahçe'nin ikili mücadelelerde bu kadar önde görünmesinin nedeni bana göre İsmail'in e, rakipten top çalma becerisi.
Hı.
Yani o farkı yaratan İsmail ama Trabzonspor'un oranının çok daha fazla olması gerekiyor. Diğer e, değerlendirmeler hepsi birbirine yakın zaten. Bir tık e, Fenerbahçe önde görünüyor her değerlendirmede. Ama o bir tıkı da ev sahibi olma avantajıyla sıfırlayabilir Trabzonspor.
Şimdi bu arada e, Yusuf beni uyardı. İkili mücadele oranlarının son birkaç haftaya kadar aslında yüzde altmışlarda olduğunu, çok daha yüksek olduğunu söyledi Fenerbahçe'de ama e, son dönemde bir düşüş olduğunu söyledi. Bunu acaba nasıl yorumlamak ve açıklamak lazım?
E, İsmail daha az süre aldı, ondandır.
Avrupa'da dahil bu arada buna.
<laughs> Muhtemelen ondandır. Bir rakipleri değişebilir.
Bu da aslında sizin tezinizi de temellendiriyor yani hmm. bu istatistiğin büyük bölümünün İsmail'den geldiği yönünde.
Yani Cem'in dediği çok önemli. Ee, Olay Folcarelli, İsmail Guendouzi ikilisinin birbiri arasındaki mücadelenin galibi takımların skor yükünü çeken oyuncuların konfor alanını artıracak ya da azaltacak.
O zaman bu bir orta saha mücadelesi olacak da diyebiliriz zannediyorum.
Ya öyle de, öyle şöyle diyelim ya da e, farkı yaratacak olan genellikle orta sahalardır. Orta saha kaliten neyse futbol takımının aslında odur. Santrfor'un bir maçta beş gol atabilir. Ama altı tane de yersin. Bir anlamı olmaz onun. Orta saha toplamın, toplam kaliten e, nereye tekabül ediyorsa sezon sonunda puan tablosundaki yerinde ya o, ya o olur ya bir altı ya bir üstü olur. O anlamda orta saha çok önemli. E, bana göre bu saydığımız dört ismin içindeki en yeteneklisi kuşkusuz Olay. Olay bir büyük maç performansı koyarsa ortaya, nasıl olduğunu bilmiyoruz henüz. Daha çok az oynadı. Koyarsa İbre Trabzonspor'dan yana dönecektir. Bana göre zaten iç saha oyunu olması hasebiyle Trabzonspor oyunu favorisidir. Ama Fenerbahçe'nin kazanması da kimseyi şaşırtmamalı yani. Çünkü oyuncu kalitesi çok yüksek. Trabzonspor oyun kalitesiyle skorlar üretmeye çalışıyor. Ee, Onuachu dışında e, tek başına bir oyunu alıp çevirecek bir oyuncu yok Trabzonspor. Bunu kabul edelim. Yani Zubkov deniyor. Zubkov oynayıp oynamayacağı henüz belli değil. E, ama Fatih Tekke'nin oyununda kişilerden çok oyunun gücü önemlidir. Ve onu inşa etmeye çalışıyor. Tedesco'nun da gelir gelmez kendini şampiyonluk mücadelesinin içinde bulmuş olmanın getirdiği zorunlulukla palyatif ve pragmatik çözümler aradığını görüyoruz. O yüzden Tedesco açısından da bu oyun bir kayıp oyuna dönüşürse Fenerbahçe camiasının hocaya yüklenmemesi lazım.
Peki şimdi o zaman bu maçı bir de zirve mücadelesi açısından değerlendirelim. Şimdi bir taraf kırk beş, bir taraf kırk dokuz puanda ve Trabzonspor kazanırsa iki takım arasındaki fark bire inecek. E, zirve mücadelesini sezonun geri kalanını nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz bu karşılaşmadan alınacak herhangi bir sonucu? Üç sonucu da değerlendirelim.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu adına Fenerbahçe penceresinden bakıldığında bana kalırsa en kritik viraj. Ya Fenerbahçe'nin ya tamam ya devam maçı olarak bile söylenebilecek bir maç. Çünkü eğer burada Fenerbahçe puan kaybederse aradaki puan kaybı eğer beraberlikte beş, eğer yenilirse altı puana çıkacak.
Bir gün önce Galatasaray'ın kazandığını varsayarak söylüyoruz bunu.
Bayern tabii,
Eyüp'e de
Bugün yani.
tabii.
belli olmaz. Eyüp de can, can derdinde
Tabii.
Hı hı.
bakarsın bir direnç gösterebilir.
Çok doğru.
Yani ama kazandığını varsayarak söylüyorsun sen.
Çok doğru abi. Haklısın o konuda. Ee, Fenerbahçe adına çok kritik bir viraj. Fenerbahçe bu virajı dönerse fikstür anlamında da eli çok rahatlayacak ve Trabzonspor gibi bir kulübü, bence bu sezona damgasını varan bir kulübü kendi evinde yenmek aynı zamanda Fenerbahçe'yi psikolojik olarak da özgüven açısından da yükseltecek.
Ben Tedesco'nun derbilerdeki performansını olumlu bulan taraftayım ve derbile özel olarak hazırlanıyor. Elindeki oyuncu grubunda tabii ki
Araya gireyim. Beşiktaş derbisinde özel mi buluyorsun?
Beşiktaş derbisinde ilk yirmi yirmi beş dakika maç başlangıcı inanılmaz kötü bir performanstı.
Başarılı mı buluyorsun? Evet.
Hiç mesela Galatasaray derbisinde çok olumsuz buldum başlangıcı. Çünkü oyuncu tercihlerinde problem vardı. Ama sonradan müdahalelerle de sonuçta sonuç almayı bildi. Tedesco bu maçı özel olarak da yapacağı planlarla bence Trabzonspor'dan ne olursa olsun galip çıkmayı hedefleyecek. Bunu yapabilir mi? Yapabilir. Asensio gibi bir oyuncusu var elinde. Blokların arasına girdiğinde Trabzonspor defansını, Batagov'u, Çibuke'yi çok zorlayabilir. O bloklar arasına girip oraları dağıtabilir. Çünkü zaman zaman Trabzonspor'da o bloklar arasındaki mesafenin çok fazla arttığını görüyoruz. Yani onun sekiz ile on olması istenir. Zaman zaman on ikiye çıkıyor Trabzonspor'da. Eğer bu fırsatı bulursa Asensio, arkadan gelecek Talisca'yla, ön tarafta Kerem'le, Musaba'yla Trabzonspor karşısında bir de erken gol bulursa Fenerbahçe adına işler çok olumlu yöne gidebilir.
Yani baskıyı hisseden taraf biraz daha şu an Fenerbahçe ve şimdiye kadar baskı hissettiği diğer mücadeleleri iyi geçirdi diyorsun Cem. Sizce zirve mücadelesi açısından ne ifade ediyor?
Fenerbahçe için beraberliğin yenilgiden farkı yok. Bu öyle bir maç. Fener kesinlikle kazanmak zorunda. Hele bir gün önceki maç yani Galatasaray'ın kazanımıyla sona ererse Fenerbahçe berabere bile kalsa dükkanı kapatabileceğini düşünüyor.
Tabii bugün kazanırsa.
O yüzden Cem'in dediği gibi ligin en, en önemli maçına çıkıyor. Trabzonspor açısından o kadar değil. Trabzonspor kazanmaya çıkacak elbette. Kendi evinde Barcelona ile oynasa da kazanmaya çıkar Trabzonspor. E sonuçta Barcelona ile oynamıyor. Fenerbahçe ile oynuyor. Ve kazanma oyununu, iradesini sahaya taşıyacaktır. Ama Trabzonspor kazanamazsa da diyelim maç berabere bitse ya da yenilse de üç yıllık planlamanın geldiği bir nokta olarak önüne bakma konusunda Trabzonspor teknik adam ve yönetim bir alan açacaktır taraftar camia önünde. Ama Fenerbahçe için öyle değil ki. Fenerbahçe yedek kulübesine elli milyon euroluk yatırım yaptı. Yedek kulübesine. Oturacaklar orada oyuncular. Bana göre Tedesco'nun başarısı eğer bu maç kaybedilirse Tedesco'nun celladına dönüşebilir.